Kahvaltıdan önce mi yoksa sonra mı diş fırçalamalıyız sorusunu hastalarımızdan sıkça duyuyoruz. Temel olarak diş fırçalama, diş yüzeyinde biriken bakteri plağının diş yüzeyinden uzaklaştırılması işlemidir. Yani yemek yedikten sonra yapılan bir diş fırçalama hem yemek artıklarını hem de bakteri plağını uzaklaştırmakta işe yarar. Fakat evden çıkmadan önce kahvaltı yapmayan bir sürü çalışan insan dişlerini fırçalamak konusunda soru işaretleri taşıyor. Bu sebeple de ben en azından bakteri plağının uzaklaştırılması ve diş yüzeylerinin temiz olması adına evden çıkmadan önce kahvaltı öncesinde gerekirse yapılan etkili bir fırçalamayla diş yüzeylerinin temiz olmasını tercih ettiğimi söylüyorum onlara. Çünkü bu şekilde yemek artığı gelse bile o yemek artığından asit üretebilecek bir bakteri plağı diş yüzeyinde bulunmamış oluyor. Bu da çürük oluşumu ve diş eti hastalıklarının engellenmesine yardımcı.